Bu videomuzda Etron marka on iki volt beş amper altmış wattlık bir led trafomuz var. Bunun arızalı olarak söylendi. Çıkış voltajı dalgalıymış galiba. Şimdi bunu bir test edelim. Sonra tamirini yapalım. iki yüz yirmi volt bağlantısı için daha önceden elimde olan kabloyu takıyorum. Evet. Şu anda görebiliyor musunuz? Ledimiz yanıp sönüyor. Bu normal bir davranış değil. Bir de voltajını ölçelim. Evet, voltaj gidip geliyor. Açıp bakalım sıkıntısı neymiş. Evet, sökmeye başlayalım. Cihazımızın arızası görmüş olduğunuz gibi kondansatörlerimiz şişmiş. Bu üç kondansatörü değiştirdiğim zaman cihazımız çalışacaktır. Neden böyle emin konuşuyorum? Zaten çıkış voltajımız var. Kondansatörler şişmiş olduğu için çıkış voltajı kesiliyor. Evet, üç tane bin mikrofarad on altı voltluk kondansatörümüzü bulduk. Şimdi bunları değiştirdikten sonra tekrar kontrol edeceğiz. Onları değiştirmeden önce de MOSFET transistörlerde bir sıkıntı olup olmadığını kontrol etmek istiyorum. Evet. Transistörümüz çalışıyor.
Diyotumuz Schottky diyotumuz çalışıyor. MOSFET'imiz de çalışıyor gibi gözüküyor. Kondansatörü değiştirdikten sonra bakacağız. Ya kıyaslama yapam, yapma açısından ikisini de size gösteriyorum. Tepesindeki şişliği ve oksitlenmeyi gördünüz. Bunda ise tepesi dümdüz. Herhangi bir oksitlenme yok. Çalışan normal kondansatörümüz bu. Şimdi test zamanı. Evet. Gördüğünüz gibi led direkt yanmaya başladı. Sabit on iki voltumuzu da görüyoruz.
on iki volt. Bunu istersek birazcık daha güzel tam değeri ayarlayabiliriz. Evet. Ayarını da yaptık. Şurada görmüş olduğunuz ufak trimputumuz çıkış voltajını çok az bir değerde ayarlama imkan verir. Led adaptörümüz hayırlı uğurlu olsun.